Herkese yepyeni bir Brawl Stars videosundan selamlar arkadaşlar. Bu videoda topluluk etkinliğinde kalan kapılardan neler çıkabilir diye birlikte yorumlayacağız, yorum yapacağız. Benim kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Çoğu kapıda da aslında fikrim yok zaten. Bugün 10 numaralı kapıdan Lumi'yi aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. 2 gün üst üste hem Manga Kenji'yi hem de Lumi'yi alarak bence çok güzel bir birliktelik yaptık. 5 numaralı kapıda Manga Kenji'nin sol üst tarafında eli gibi bir şey vardı. Yani kendisi de vardı. 5 numaralı kapıdan Manga Kenji'yi aldık. 10 numaralı kapı hiçbir şey tasvir etmediği için yani buradan aslında bir tane patladık biz biliyorsunuz, 13 numaralı olması lazım. Evet, 13 numaralı kapıda şey vardı, gitar falan vardı. Lumi ile alakalı çok bağlantı yapmıştık. Onu açmıştık ve 13 numaralı kapıda bal kapağı çıktı. Yani biz elimize patladı bu kapı. 10 numaralı kapıdan ardından bu Lumi'yi bulmamız harika oldu. Şimdi ben ödüllerden kalanlardan en iyisini düşünerekten bir kapıları seçmeye çalışacağız. En iyisi nedir şu anda kalanlarda? Ultra Kupa kutusu kaldı biliyorsunuz. Ultra Kupa kutusunun hangi kapıda olabileceğini sizlerle birlikte şöyle bir bakalım. Zaten 1 ile 2 açıldı. 3 numaralı kapıda hani ben şöyle baktığım zaman çok bal kabağı var, sağında örümcek falan var. Yukarıda bir tane şeytan işareti var. Yani şu kapının ardından ne çıkacak inan hiç bilmiyorum. Yani ne olabilir, ne olmayabilir. Yani ödül, ufak ödüllerden vardır belki. İşte 100 kredi, 1000 kredi. Pardon, 1000 kredi demişim. 1000 altın. Bir gerçi 1000 altın çıktı mı bilmiyorum da. Ya bir altın falan da olabilir. Bir altın aldık. 4 numaralı kapıda bal kabağını çıkar diye söylüyordum. Çünkü burada bal kabağının mavi şey mor şeyleri var ya, akan salyaları. Mor salyaları olduğu için bu kapının ardında ben bal kabağı çıkar diyordum. Ama 3 tane bal kabağı çıktı. Bunun ardında da ne var pek bir <laughs> bilgim yok bu arada. Ama şöyle yorumlamak gerekirse ufak ödüllerden birileri çıkabilir. Yani bunun ardında çok böyle hype'landığım bir kapı değil açıkçası. Mesela 5 numarada Manga Kenji'yi aldık. Şurada sol üst tarafta Spike'ın çerçeveden <laughs> görünümü aşırı seviyorum bunu. Her geldiğimde buna bakıyorum. En sevdiğim karakter Spike olduğu için. Burada da mesela diyor ki Colette'le alakalı bir şey var. Ve kapı kapalı diyor. Şuradaki parlaklıklar da biraz daha böyle kapı diğerlerinden yeni, modern gibi bir şey yani. Mesela bunun arkasında fena bir şey olmayabilir. O altının numaralı kapının arkasında. Zaten son 3 tane ödül seçebileceğiz. Yani 3 ödül daha açma hakkımız var. Etkinlikte 10 tane kapı açmamıza izin vermişlerdi. 8. gündeyiz. Artık son 3 tane ödül kaldı. Bize 3 tane ödülde de iyi şeyleri seçmemiz lazım. Mesela niye bunu söylüyorum? Abi 7 numaralı kapının arkasında Mortis ben çıkacağım diye bağırıyor mesela. Yani ne Mortis? 2 gün Mortis'i oyundan kaldırmak. Ya bu bizim için bir ödül değil aslında. Bu kapıyı es geçebiliriz. Yani 7 numaranın arkasında tabii bu kadar göstere göstere Supercell bu kapıyı da hani bizi ters köşede yapabilir. Yani içinden o da çıkmayabilir. Farklı şeyler de çıkabilir ama kafese alınmış bir kırmızı gözler var. Bu kim? Mortis. Yani o yüzden 7 numaralı hiçbir zaman tıklamayacağım. 7 numaraya da tıklamayın bence. Ya belki farklı şeyler de olabilir tabii. 8 numaralı da şu sağ arka tarafta Shade'in şapkayla gözlükleri var. Bu Shade büyük ihtimal değil mi? Yanlış görmüyorum.
Ve kutuya da benziyor biraz ama şey ya bu. 3 tane de Star Drop <laughs> kapıda koymuşlar. Yani diyor ki burada Star Drop var diyor. Tabi bu Supercell her zaman bizi şu kapı etkinliğinde ters köşe yaptı. Bunun arkasında da Star Drop değil de farklı şey çıkabilir. Ya 9 numaralı kapıdan ben şöyle baktığım zaman hiçbir şey anlamıyorum. Ya 9 numaralı kapının arkasına Ultra Kupa vereyim mi 9 numarayı ya? Ultra Kupa kutusu var mıdır? Bence o çıkabilir ya. 9 numara, ben oylara bir bakalım. Mesela 9 numara oy kullanayım. Zaten benim bir tane oyunla o kapının açılacağına inanmıyorum. 5.9 mu? Çok düşükmüş ya. İnsanlar neyi seçmiş acaba topluluk şu anda? 7 numarayı mı seçmiş herkes? Ya onu seçmeseydik keşke. Bakalım. Aa, 12 numara %24,5 mu? Oo, o zaman 12 numara açılacak. 12 numaradan ne? Keşke tıklamasaydım da şu renklere falan bir baksaydık. 12 numarala 12 numara yarın açılacak. Büyük ihtimal ondan sonra da 11 açacağız herhalde. Çünkü topluluk yüzdelik olarak en çok onlara oy vermiş. Evet, yarın sanırım 12 numara açılacak ve arkasından ne çıkacak görürüz. Lollipop şeker var. Sol altta atkı var herhalde. Onu tam anlayamadım. Üstte de böyle parlak şeyler var. Umarım Ultra Kupa kutusunu da alırız. Ve çok güzel 3 gün üst üste güzel ödüllerle ayrılırız. Tabi bundan sonra 2 tane daha kapı seçeceğiz ama olsun. Sonra da büyük ihtimal 10, 11 numara açacak. Bunda sushi olabilir. Niye derseniz sushi balık yani. Burada da ahtapot kolu çıkmış dışarıya. 10 tane sushi var da 10 tane sushi. Ya geçen gün yorumlarda bununla benimle ilgili çok dalga geçilmişti. Sushi, <laughs> sushi demişim ben sanırım. Ama olsun. Burada da işte 11 numaralı kapı seçecek. Yarın 12 açacak. Bu artık %100 belli. Baksanıza %24,5. Bunun üstüne bir şey geçmez herhalde. 12 numarayı çıkarız. Açarız. 13 var. 13'te de bal kabağı var. Onu aldık zaten. 14 numaralı kapıyı çok seçileceğini, açılacağını zannetmiyorum. Star Drop ağlıyor. İçinde kaç tane Star Drop var bilmiyorum. 3 tane Star Drop çıkabiliyordu herhalde. 16 numara var. 16 numara da açılmayacak. 17'de 5.3. Bunları da açmayız. Bunlarda elmas var zaten. 19'da 20'den uzak duralım bir kere. Bunlardan patladık zaten. Tabii bizi ters köşe de yapabilir. Yani şu kapı gıcır gıcır baksanıza. Tamam, şu an renkler belli olmuyor ama bu kapı gıcır gıcırdı. <laughs> Elmasla alakalı. O yüzden şöyle bir bakalım. 17 numarada otomat koymuşlar buraya. Otomattan ne çıkabilir ki? Ya otomat hangi karakter anımsatıyor, ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Sonuçta şurada cipsi mipsi var içinde herhalde. Ama şurada Spike var, gördünüz mü? Bakın Spike'ın gözleri var. Spike'le alakalı da bir ödül yok. Yani otomat boş. Otomatı hiçbir zaman açmayalım. Bakalım şöyle 12'yi yarın açacağız. 12'den inşallah güzel bir şey çıkar. Ya o kadar mutluyum ki şu Lumi'yi aldım ya. Çok mutluyum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu arada başka öyle yorumum yok. Sushi'yi açmayalım. Gerçi sushi açılacak artık. Ama 11'in arkasında sushi değil de başka şey de çıkabilir. Onu da es geçmeyelim. Bu arada manga Kenji kostümünü alamayanlar olmuş. Dükkana gelmedi o. Burada arkadaşlar. Yani haberler kısmına geldiğinizde ödülü al deyip alabiliyorsunuz buradan. Anlamadı. Ödül zaten alındı diyor. Ben de bugün ne güzel karakteri açtım. Nerede o? Canını yediğim.
Evet, bugün de Lumi karakterini açtık. Ben bir de bu 16 numaralı kapıyı merak etmiyor değilim bu arada. Çünkü arkasında baya böyle bir artık zırhlı kasa yapmışlar. Kasada da bir şey var içinde. O önünde de kuru kafa var. Kuru kafalar bütün kapıların etraflarına koymuşlar. Bundan çok bir şey çıkartamam. Ama 16 numaralar bilmiyorum, beni böyle bir cezbediyor. Bu 16 numarayı da keşke bir gün açsak diyeceğim ama açamayacağız çünkü. 3 tane kapı şu anda zaten seçilmiş. Yarın bu açılacak, bu açılacak. Sonra bir tane daha kapı seçilir, o açılır da 16 numaralı kapı açılmaz. Bunun ardından ne çıkaracak çok merak ediyorum. Etkinlik bittiği zaman hani bütün kapıları böyle gösterseler aslında çok güzel olur. Yani 20'nin arkasında şu vardı, 19'da bu vardı. Siz açmadınız. Şöyle bir şok yaşasak mesela. Onlar güzel olabilir. Başka bakıyorum şöyle 8 numarayı da açmayız büyük ihtimal. 7 numarayı lütfen açmayalım. Yani şu anda etkinlik şöyle ilerleyecek sanırım. 12 numarayı yarın açacağız. Sonraki gün 11 açacağız. Sonraki günde 7'yi açacağız gibi. Son günde Mortis'i banlayacak gibi bir şey olacağız. Ama Mortis'e bizim bir işimiz yok. Onu 2 gün oyundan engellemekse tamam, çoğu çok hoşuna gidebilir. <laughs> Mortis'i sevmeyen çok var ama seven de bir o kadar fazla, sürekli oynanıyor. En çok oynanan karakterlerden bir tanesi Mortis. Ama hani Mortis'i banlamak yerine biz burada bir tane daha ödül açsak güzel olabilir. Yani güzel ödüller hala var. 3 tane kapı açacağız. Son 3 günde en iyi ödülleri almaya çalışalım bence. Ya ben öyle düşünüyorum. Sizler de öyle düşünür müsünüz bilmiyorum. Otomatta işimiz yok zaten. 19-20 ile de yok. Ama 16'yı merak ediyorum yani. 14'ü merak etmiyorum. Star Drop ağlıyor. 12, 11. Evet, diğer kapılarda pek bir şey yok. Bir de 6 numara bak. 6 numara kapalı diyor. Colette falan vardı. 6 numarada beni bir hani bende bir şey var diyor. Büyük ihtimal bundan etkinlik bittikten sonra ne olduğunu göreceğiz. Bu arada sol üst taraftaki Spike'a selam vermeden de videoyu kapatmak istemiyorum. <laughs> Spike iyi bir karakter. Üstünde bak kafasında da kurdelesini almış gelmiş. 3 tane. Evet canlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.